Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölümle bizim yine Musa ile birlikteyiz. Musa kardeşim bana güvercinlerini gösterecek. Abi şunları bize bir anlat. Ben bu güvercin işi geçen şimdi sohbetini de ettik Ali Rıza Hoca ile.
Evet. Şimdi
Bir beyaz güvercinim nazara geldi gitti.
evet öyleymiş.
Evet.
Şimdi şu an elimde, tabii ben bunun satışında yaptığım için fazla da elimde kalmadı.
Hay maşallah.
Balinalar var. Hünkari var.
Abi şimdi tek tek gidelim.
Tamam.
Bir içeriye şöyle bir hafif girelim abi.
Tamam.
Gel abicim. Abi gel. Şimdi geldik içeriye abi. Şimdi sen bana şu turuncu kafa nedir abi?
Turuncu kafa.
Balina.
Balina dediğimiz bu mudur?
Evet balina. Orada yavruları var. Eşi orada.
Ha, çok
Siyah kafalılar.
şöyle.
Evet. Şunlar yavru.
Bunlar da balinalarda siyah kafa, turuncu kafa veya değişiyor mu?
Tabii mavi tabii değişiyor.
Hepsi değişiyor.
Evet bunların yavrularını geçen bir arkadaşa vermiş olduk.
Tamam. Eyvallah. Bunun şeyi nedir? Özelliği nedir balinanın?
Cüceye güzel bakıyor. Uçuşu güzel. Uçum kuşu. Tabii uçum kuşu.
Uçum kuşu. Yani taklama atar.
Süs. Yok atmaz.
Taklacı değil.
Süs. Kostüm kuşudur.
Evet.
Süstür. Uçumu güzeldir. Çok güzel uçar. Yani bu şekilde beslemek isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz buradan evet görsel.
Görsel biraz da abi.
Evet. Şimdi ben tek tek gidiyorum. Bu balinanın fiyatları nedir abi?
Tabii. Şimdi yöre yöre değişiyor. En az 150 milyondan başlıyor. 300, çift, 200, 300.
Tane mi çift mi? Çift mi?
Evet paçasının bolluğuna göre,
200-300 olarak değişiyor.
Şekline göre.
şekline göre değişiyor.
Evet abi. Yan tarafındaki
Onlar Malatya yavrusu.
Malatya.
Evet.
Malatya. Orijinal değil mi bunlar?
Evet. Orijinal. Örneğin şurada var, yumurtada yatıyordu.
Tamam. Onları da çekeceğim yakın.
Evet.
Malatya'nın özelliği ne?
Malatya iyi bir Malatya oyun kuşudur.
Evet.
Kostüm kuşudur. Süs kuşudur. Yani görselliği vardır. Oynar. Hani insanlar şöyle aldanabilir. Paçasının büyüklüğü örneğin.
Evet, göster abi.
Tut abi tut.
Örneğin şöyle bir dişi Malatya.
Hı hı.
Şimdi şunun kostüm olduğundan tarağına veyahut da rengi değişir bunların renkleri. Paçasını aldanabilirler arkadaşlar. Hani Malatya kuşu oynar mı? Evet arkadaşlar bu oynar.
Oynar mı?
Evet.
Oynar.
Ya bazen şimdi YouTube'da bu işi yapanlar arkadaşlar da var Musa. Şimdi onu söyleyeyim.
Evet.
Bazıları diyor ki işte bir ispenç tavuğu olan bir abiye gitmiştik. Ya bunlar ispenç değil, bunlar kırma diye. Yani bir sürü söylemleri var. Ben de çok vakıf değilim ama sonuçta buradan da belki arkadaşlar bilenler de tam net olarak da bize yorum yapabilirler.
Tabii tabii yorum yapabilirler.
Onu da söyleyeyim.
Yani her şeyi biz bileceğiz veyahut da en iyisini biz biliyoruz diye bir şey yok.
Açı.
Tabii ki daha iyi bilenler de vardı arkadaşlarımız da buradan bizi takip eden kardeşlerimiz de.
Evet, evet, evet.
Yalnız şu orijinal Malatya'dır. Ama oynayan vardır.
Maşallah ama çok güzelmiş değil mi Fatih?
Abi
Güzel güzel maşallah. Orijinal.
de paçalar kırıktır şu an. Şunlar yürüdüğü için yumurtaya yatıyor.
Hmm.
Şurada yumurtası var.
Evet, evet.
Dişi bir kuştur.
Evet.
Güzel maşallah.
Çok güzel ya. Harika güzelmiş.
Şu kuş.
Şu nedir abi? Evet.
Hani hatta sizin YouTube kanalında da şöyle değil mi? Demkeș mi gemkeş mi yöre göre değişir.
Ha adamsın.
Ha, evet, takip ettiğim için <laughs> hiçbir şey de kaçırmıyorum.
Eyvallah kardeşim. Kralsın kardeşim.
Evet, <laughs> öyle bir kuş.
<laughs> Vallahi Musa verecek.
Şu an tüy de boyun kısmı.
Musa. Ne abi?
Evet. Boyun kısmı şu an tüy de.
Tüy de.
Evet.
Bu da demkeş o zaman.
Kuşlar kışa hazırlanıyor abi.
Evet evet. Güllü taraklı.
He, tamam, güllü taraklı.
Bu da kostüm, güzel bir kuştur. Yani bahçesi olan, evin önünde güzel bir böyle çiçeği böceği olan insanlar bu şekilde
Anladım.
Tabii sadı.
beslese çok hoş olur.
Değil mi?
Tabii ki.
Güzel.
Sadıktır.
Bunun eşi var mı?
Evet.
Var değil mi?
Hı-hı.
Nerede göremedim.
Şu taraklı, beyazlı.
Hay beyaz mı yanındaki?
Evet.
Anladım abi. Şimdi burada Habeş, Habeş diyorum.
Ya.
Habeş farklıydı.
Hünkâr.
O şey tavuk. Oraya gittik.
Hünkârı abi.
Hünkâr işte.
Hı.
Ali Rıza, bak ben bunu
Seni sevdiğin.
Hı.
seviyorum. Ali Rıza hocam dedi ki Ercan bir çift hünkârı hediye edeceğim demişti bize.
Evet.
Ama hala gelmedi. Ali Rıza hocama da buradan bunu da iletelim.
Bekle.
<laughs> Yanımda o beni duymuyor ama bu videoyu arkadaşlar izleyecektir.
Aynen. <laughs>
Ercan dedi bir çift hünkârı benden sana hediye demişti.
Sen bunu
Aradan da bir 3 ay geçti galiba değil mi Fatih?
<laughs> en son çektiğimizde.
<laughs> Yani onun için ben de bu hünkârı aynı mı Ali Rıza hocanınkilerle?
Abi bunlarda da renk değişik olur.
10, 15, 17 renk var.
Mesela onun rengi açık olur.
Onunki açıktı ama değil mi?
He he.
Ondaki de çok güzel.
Ama şey olarak bak kısa gaga, paçalı
Evet.
Evet.
bu şekilde.
Tara uyumlu olacak.
Paçasız da olur.
Tarak uyumu dediğimiz.
Şurası.
İnce olacak şu şekilde. Tara.
He. Abi işte bunları bilmek. Bak bunun da kafa yapısı gerçekten Musa çok farklı ya.
Evet. Evet. Kendi yavrum bunların 10-15
Bak abi.
Sen mi ürettin bunları?
tabi tabi kendim ürettim.
Eline sağlık kardeşim ya.
Değişik kuşlardan çıkardık.
Vallahi süper.
Örneğin diğerinin kuyruğu paralıdır. Dişi yumurta da yapıyordu. Şu mavi kuyruktur.
Aynen.
Abi standart bir renk olmaz değil mi yani?
Kes. 15-17 tane boğması vardır, çam kabuğu vardır.
Değil mi?
Değişik değişik bunların renkleri vardır.
Değişik abi böyle var ya. Şurada bak abi şey. Tabak güllü beyaz.
Şebap. Evet.
Şebap mı abi?
Şebap.
Ha, şebap dediğimiz bu mu?
Beyaz şebap. Evet.
Bunu Osman'dan mı aldın?
Beyaz yok. Ondakiler daha farklı.
Onunkiler başka abi.
Benimkisi beyaz. Şebabın da şimdi Arap şebap vardır.
Türleri var.
Beyaz şebap vardır.
He.
Örneğin.
Birçok türü var.
Evet.
Var var.
Abi o da çok güzelmiş.
Eşi de yukarıda.
Eşi de burada, evet.
Bak abi gülleri tam böyle açık bak. Tepesi.
Aynen öyle.
Bozuk değil de tamdır.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzeller. Bunlar, bu güvercinler senin süs. Bunların çoğu süs o zaman gördüğüm kadarıyla.
Tabii tabii. Ben süs seviyorum. Oyun kuşu.
Senede kaç defa şey yapıyorlar? Yumurtaya geliyorlar.
Yani ben en az o 16 tane alıyorum yani.
Senede.
Evet.
Vay maşallah.
Sadece bir kuştan.
Çok iyi. Vallahi iyiymiş.
Bakım olursa alıyorsun.
Değil mi? Çok güzel ya. Ya ben de şimdi bir kümes falan yaptık ama bizim bir yerimiz var. Çatıyı yaptıracağım o videolarda.
Evet.
O yapılınca güvercinleri oraya alacağız.
İçeri alacağız.
Ben de orada böyle ayrı ayrı böyle böleceğim bazı şeyleri. Çünkü şey yaptım ya, güvercin. Ya şunları görünce benim kuşlar ben seviyorum ama ya bunları görünce bunlar görsel gerçekten
Girelim. Bunlar abi bunlar görsel.
Şimdi Ercan abi bak.
çok güzellermiş. Evet, anlat abi.
Şundan güzelliğe bak abi. Paça el gibi neredeyse
Aynen bak.
Hay maşallah.
Tabii.
kanadı geçiyor.
Şimdi bu çimde, bahçede gezdiği zaman bana bir ayrı bir mutluluk veriyor.
Değil mi?
Malatya değil mi abi?
Evet.
Hay maşallah, şöyle yukarıdan tut bakalım.
Abi dışarıya alışkın mısın?
Tabii tabii salacağız. Çekim yapı tabii tabii.
Salacağız mı? Oo süper.
Yemlemedik ki çekim yapacağız diye şu an.
Tamam, burada başka bir dakika Fatih'im, burada başka söyleyeceğimiz var mı?
Başka burada yok. İşte bir tane posta var. Onu da işte arkadaşlara
Dur, postayı ben bulabileceğim mi?
tabii bakın.
Bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım. Evet abi, şu üstteki.
Evet.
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 Öğrendim abi yavaş yavaş ben de.
Öyle bir hediye geldi. Biz de hediye edeceğiz onu.
Bunda postaları da şeyde gördüm. Celal abinin orada.
He he. İri.
Kuşçu Celal'in orada iri. Ondan dolayı kafa yapısı çok farklı.
Aynen bak.
Ya şunun kafa yapısına bakın arkadaşlar. Bir de şunun bakın arkadaşlar. Yani arada ne kadar farklı bir şey var yani. Cüsse farkı var kafada. O zaman şimdi hep birlikte bunları bir salalım.
Tabii salalım.
Sana zahmet olmazsa. Şu taraftakiler ne?
Tabii tabii. Onlar karışık. Onlara biz bir arkadaşı sattık. Şu an elimizde bekliyor.
Ha, bekliyor.
Bana da o şekilde gelmişti. Ben normalde o kuşlardan beslemiyorum.
Anladım. Anladım baba.
Evet.
Burada herkese söyleyelim.
Evet. Yani onu, evet.
İki tane Amerikan ördeği getirdik ve sahiplendirdik Musa kardeşimize.
Çok hoş. Elinize kolunuza sağlık.
Bembeyaz. Eyvallah.
Evet.
Çok güzel yavrular olacak.
Ben çok beğendim.
Çekimlerini yapmaya da geleceğim.
Tabii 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 tabii.
Bunlar geçen sene, bu senenin yavruları büyüdüler.
Evet.
Şubat gibi yumurtaya düşecekler zaten ikisi de. Erkek de onu da söyleyeyim sana. Şu anki gördüğüm boyutun iki katına Aralık Ocak gibi ulaşacak.
Yani ördek demeyelim de gaz tarzı bir şey diyelim.
Ondan. Evet evet, tabii tabii, çok çok lezzetli eti vardır.
Zaten burada şeymiş. Tek şöyle bilgi vereyim. Ben çok araştırma yaptım.
Evet süper. Söyle bakalım kardeşim.
Bütün ördekler yeşilbaş ördekten gelmeymiş. Yalnız bu değilmiş.
Bu değil. Heh, aynen öyle.
Bu değilmiş, evet.
Ben onu söylüyorum.
Evet, öyle bir, evet. Öyle.
Bazı arkadaşlar diyor ya ördek, bu ördek soyu gelme değil bu. Çok farklı bir, evet farklı bu arkadaşlar.
Evet değilmiş. Normal bir farklı türmüş.
Çok doğru tercihin. Ama biraz yer değiştirdi. Erkek mutsuz gibi duruyor ama açılacak.
Tabii biz bunları ayrıca havuz yapacağız içine.
Alışacak. Evet, evet, evet. Şimdi arkadaşlar hep birlikte güvercin.
Salacağız.
Arkadaşlar ya bize bu güzelim dünyanın sunmuş olduğu en güzel nimetler işte kanatlılar. Ve bu kanatlılar gerçekten şöyle evinizin bahçesinde bir çift besleseniz bile arkadaşlar gerçekten hem kendinizin hem çocuklarınızın, eşinizin, dostunuzun arkadaşlar böyle huzura kavuşmasını, rehabilite olmasını sağlarsınız. Hafta içinde olan tüm stresinizi atacağınıza garanti ederim arkadaşlar. Mükemmel kanatlılar. Yani bizde Fatih yok değil mi bunlardan?
Abi bizde hiç yok ya.
Ya Fatih bir şekilde bizim de bir çift böyle olması lazım.
Abi bunlar nasıl biliyor musun?
Çünkü çok güzeller ama.
Şimdi paçaları çok olduğundan bunlara çamur olmayacak. Anladın mı? Bunlar çamura girdin mi?
İçeriye yaptığımız zaman olur değil mi?
Ha içeride olur. İçeride olur. Ama bak bu tertemiz. Çamur oldu mu bunlar ayakları yani bu görüntü gider.
Evet, olmaz. Doğru söylüyorsun ama şu güzellik, mükemmel bir görüntü var ya.
Ama şurada ne görüntüye bak abi. Çok da sağlıklılar.
Değil mi? Abi Musa bakıyor abi, belli yani. Adamın gözlerinden yani, anladın mı? Hayvan sevgisi belli yani.